Yalan dünya. Yarına hepsa tepencesa. Görüyorsun nasıl yarayırım onu Emre. Emre göreyim misin onu nasıl yarayırım onu Emre? He Emre.
Odun yarmak için yaratılmış gibisin.
Ya ne zannediyorsun? Bak nasıl yarayırım onu. Göreyim misin bak? Dişlerimle bir yararım onu ya.
Bir ısırsana.
Yok şimdi oruçluyum, niyetliyim. Niyetli olmasa.
Doğru, doğru. Tövbe estağfurullah.
Babanın düşmanları. Emre. Emre bu akşam kışlık odunumu çıkarttım ha.
Allah razı olsun.
Tamam mı?
Zaten yarmasan kalmayacaksın diyeceğim sana git. Ha. Evet. Şimdi şimdi babama ne hesap vereceksin? <laughs>
Emre benim kırdığımı kanıtlayabilir misin bunu?
Evet.
Nasıl kanıtlayacaksın onu?
Buluruz bir yerini ya.
Kim kırdı ya bunu?